Biliyorsun Ankara, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanları koltuğa oturduğu günden beri isimleri sürekli bir Cumhurbaşkanı adaylığıyla ya da partinin genel başkanlığıyla ilgili geçti.
Evet.
Ama mesela TUNÇ SOYER'i hiç bu topun içinde göremedik. Görmedik. TUNÇ Soyer hiç bu topa girmedi, böyle bir kavganın içinde olmadı. Ve hakikaten o partilik duruşuyla o partinin ona biçtiği misyonun içerisinde kaldı.
Sınırlı kaldı, evet.
Ve bunu bilerek yaptı.
Evet.
Yani o da Ankara'lara gidip, İstanbul'lara gidip, meydanlara çıkıp şey yapabilir ama onu tercih etti. Aslında orada da şunu söylemek gerekir. Bence Kemal Bey'e olan vefasını, Kemal Bey'e olan o sadakat duygusunu, o aidiyet duygusunu bence bu dönem onun sınavını verdi ve ben TUNÇ SOYER'in bu konuda başarılı olduğunu düşünüyorum. Önemli bir sınav verdi. Bence siyaset herkese örnek olmalı bir kere bu tarzı. İkincisi de alanda dikkat et, bütün muhalefet milletvekillerinin, milletvekili adaylarının ve muhalefet ilçe il başkanlarının hedefine TUNÇ Soyer. Neden? Çünkü bütün siyasetteki bütün yükü sırtına almış, neredeyse her yerde, aynen her yerde önderlik yapıyor.
Öne çıkan tek o var çünkü o yüzden.
Dolayısıyla seçimi sırtlamış TUNÇ Soyer götürüyor. Şimdi bütün bunları yaparken dolayısıyla rakiplerinin bu kadar sert tepkisiyle karşılaşması, rakiplerinin bu kadar acımasızca eleştirmesinin temel nedeni bu. TUNÇ SOYER'İN alandaki kaydettiği performans rakiplerini ciddi rahatsız ediyor. Dolayısıyla ben hani bu anlamda TUNÇ SOYER'İN İzmir'de yakalanabilecek bir başarıda önemli katkısının olduğunu, TUNÇ SOYER'le birlikte diğer belediye başkanlarının da gerçekten önemli işleri imza attığını düşünüyorum. Belki de hiçbir seçimde, hiçbir seçimin şeyinde bu kadar gerçekten belediye başkanının etkili olduğu, belediye başkanlarının bu kadar alana hakim olduğu hiçbir seçim görmedik. Belki bundan sonra da göremeyeceğiz. Ama bu dönem Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları gerçekten seçime damga vurdu. Neredeyse hiç örgütü olmayan, neredeyse alanda gözükmeyen bir Cumhuriyet Halk Partisi örgütü var. Dolayısıyla bu örgütün yerine her ilçede o belediye başkanları gerçekten
Bu boşluğu dolduranlar belediye başkanları oldu.
kesinlikle kendileri sanki bir il başkanıymış gibi, bir ilçe başkanıymış gibi, bir milletvekili adayıymış gibi alanda dolaşıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla ben belediye başkanlarının çok önemli bir performans sergilediğini düşünüyorum.
Performans sergilediklerini düşünüyorsun. Evet.
O yüzden de bu kazanılacak olan seçim başarısının ben ciddi anlamda belediye başkanlarının altında imzası olacağını düşünüyorum.